Piramitlerin gerçek yapılış amacı neydi? Piramitlerin sadece mezarlar değil, aynı zamanda enerji kaynakları olarak kullanıldığı öne sürülüyor. Piramitlerin geometrik yapısı ve büyüklüğü, çevresindeki atmosferi ve yerçekimini etkileyerek enerjiyi toplamak ve yönlendirmek için tasarlandı. Bu enerji hem piramitlerin yapımında kullanılan malzemelerden hem de çevredeki doğal kaynaklardan sağlanıyor olabilir. Ayrıca bu teoriye göre piramitlerin içindeki koridorlar ve odalar enerji akışını kontrol etmek için tasarlanmıştı. Bu enerji hem insanlar hem de hayvanlar için şifa amaçlı kullanılabilirdi. Böylece piramitler sadece mezarlar değil, aynı zamanda enerji merkezleri olarak da kullanılmış olabilir. Teori, piramitlerin nasıl yapıldığına dair birçok sorunun cevaplanmasına yardımcı olabilir. Bazı araştırmacılar piramitlerin belirli enerji alanları yarattığını ve belirli enerji frekanslarını emerek yoğunlaştırdığını düşünmektedir. Piramitlerin enerji üretimine yönelik teorilerinden biri, piramitlerin yeryüzüne indirilen kozmik enerjinin çekirdeği olduğunu iddia eder. Piramitlerin doğru yerde inşa edilmesi ve doğru geometrik özelliklere sahip olması durumunda bu enerjiyi yoğunlaştırdığı ve yaydığı düşünülüyor. Bu enerji çevredeki canlılar ve bitkiler tarafından kullanılabilir. Başka bir teori ise piramitlerin piezoelektrik etkisini kullanarak enerji ürettiğini öne sürer. Bu etki bazı kristallerin mekanik baskı altında elektrik yükü üretmesi prensibine dayanır. Piramitlerin yapımında kullanılan taşların bu özelliğe sahip olabileceği düşünülüyor ve piramitlerin büyük bir yükseklikte ve ağırlıkta olması nedeniyle yerin altındaki manyetik alanı ve yer çekimini değiştirebilecekleri düşünülüyor. Ayrıca piramitlerin içindeki koridorlar ve odalar belirli enerji frekanslarını emerek yoğunlaştırabilir ve enerjiyi kontrol edebilir. Bazı araştırmacılar piramitlerin içindeki pasajların, özellikle de kral odası ve kraliçe odasının belirli frekanslarda titreşimleri emerek yoğunlaştırdığını ve bu enerjiyi depoladığını düşünmektedir. Piramitlerin yapısı, geometrisi ve mükemmel yönelimi hala gizemli ve ilginç bir konudur ve araştırmalar devam etmektedir. Antik Mısır, piramitlerin yapılış amacı, saklanan Tartaryan tarihi ve Büyük Çamur Felaketi Mudflood'a dair daha fazla bilgi için Gizli Dünyaları takip et.